Herkese selam dostlar. Yeni bir maceraya başlıyoruz. Uncharted Lost Legacy, Türkçesiyle Kayıp Miras. Şimdi bu oyun 5 sene evvel PlayStation 4'e çıkış yapmıştı dostlar. Nathan Drake'in hikayesinin Bir Hırsızın Sonu oyunuyla birlikte bitmesiyle bu oyun bizlere sunuldu. İki tane kadın karakterimiz var. Bir tanesi oynanabilir bir karakter. Diğeri de bizim yancımız olarak yanımızda yer alacak. Oyunu daha önce oynamadım, tecrübe etmedim. Yıllar evvel bu oyunu bir DLC olarak görmüştüm. Ben o yüzden satın almamıştım. Daha sonra da PlayStation Plus'la birlikte hediye edildi bu oyun. Ekim ayının 19'unda 2022 yılında bu oyun çıkış yapacağı için PC'ye sizlerle birlikte ben de deneyimlemek istedim. Şimdi hikaye modu diyelim. Ben oyunu şöyle bir 10 dakika falan açtım, seslerini ayarladım. İlk bölümü şöyle biraz gördüm. O yüzden ortalama zorlukta başlayalım. Her şey kapalı olsun, devam et diyelim, maceraya atılalım. Oyunun PlayStation 5 için de bir update versiyonu var dostlar. Onu satın almadım. 90 TL gibi bir fiyattan satılıyor oyuna daha önce sahip olan insanlar için. Orada da ne fark var? 1080p'de 120 FPS oynayabiliyorsunuz ya da 4K'da 60 FPS sabit oynayabiliyorsunuz. Biraz oynarken gözlerimiz kanayacak ama umarım altından kalkabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü beni rahatsız ediyor TPS, FPS tarzı oyunlarda akışkanlığı 30 FPS biraz etkiliyor dostlar. Yapacak bir şey yok. Oyun biraz yaşlı olduğu için 90 TL'de vermek istemediğimiz için bu şekilde oynayacağız. Bakalım sizler de PlayStation 4 ile bu oyun arasındaki bilgisayara çıkacak oyun arasındaki farkı görmüş olursunuz bu sayede. Bir Naughty Dog oyunu. Bu arada oyun Türkçe dublaj şekilde oynayacağım. Altyazılarını da açmıştım diye hatırlıyorum. Umarım açıktır. Uncharted oyunlarının Türkçe dublajını ben gerçekten çok başarılı buluyorum. Sizler nasıl buluyorsunuz dostlar? Bunu mutlaka yorumlarda bana belirtin. Last of Us serisinin Türkçe dublajı olmuştu. Hiç beğenmemiştim. God of War'da mı denemişlerdi? Ascension'da galiba. Onu da hiç beğenmemiştim. Birkaç oyunda Türkçe dublaj gelmişti, ben beğenmemiştim.
Ben en sevdiğim eşyalardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Onu sizlere söyleyeyim.
Öyle mi?
Hem bir alana bir bedava.
Vay be.
Kız tam tüccar çıktı. İşletmeci kafası güzel.
Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Bize bir şeyler satmaya çalışan bir ufaklıkla
Ne kadar?
800 rupi hanımefendi.
açtık oyunu.
800 rupi mi?
Ha, Hindistan'da geçiyor galiba oyun.
Tamam tamam, sana 550 olur.
İnanmıyorum. Ee?
Baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Bu arada oyun yaşına göre gerçekten hoş görünüyor dostlar.
Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Onu söyleyebilirim sizlere.
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle 300...
Şuna ne dersin? 400 rupi ver artı Ganesh.
Ganesh bir Hint tanrısı.
Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
İlginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil. Tam zamanında.
Ablamız ne için burada acaba?
Tamam, al. İşte 600 rupi.
Kontrol edeceğimiz karakter bu arada bu
Üstü kalsın.
Hey bekle!
ablamız muhtemelen.
Hey, sana rehber lazım.
Ablanın ismini de yanlış bilmiyorsam Chloe olmalıydı.
Aa, ne kadar istiyorsun?
Burada kontrolü biz alıyoruz. Bu arada size 30 FPS'in farkını da göstereyim dostlar. İşte 30 FPS şu oyunun titreme olayı, yani bulanıklaşması. Akıcılığı etkiliyor tabii. Şurada bir fotoğraf çekebiliyoruz galiba.
Chloe'ye gitmeden önce bulmam gerekiyor.
Hani şu Ganesh'i diyorum. Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
Oyun yanlış hatırlamıyorsam 9 ya da 10 bölümden oluşuyor dostlar. Çekti mi fotoğrafı falan? Aha, çekmiş. Geri.
Ah,
Muhtemelen 9 ya da 10 bölüm şeklinde kanalda yerini alacak.
Ne oldu?
Onu da sizlere söyleyeyim.
yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Vay sıpa vay.
Tamam ya.
Bizim heykelciyi arakladı. Bu arada zaten elimizde bulunan ilk hazineyi de araklandıktan sonra kızın elinden tekrar almış olduk.
Çabanı takdir ettim.
Ganesh heykelciyi. Şöyle bir yakından bakmak isteyen olursa. Çift taraflı, kabartmalı ufak bir heykelcik.
Evet, oyunun yaşlandığını ufaktan hissedebiliyorsunuz. Onu sizlere söyleyeyim. Şu duvar kaplamaları, yer kaplamalarından falan ama karakter modellemeleri
İnsanların kapıdan geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık.
falan gayet başarılı görünüyor.
İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Çocuk da peşimize takıldı ya.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana 300 rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem. Kamyona binmem gerek.
Bir yandan bir şeyler satmaya çalışıyor.
Bu kötü bir fikir.
Tam işletmeci kafası var bu çocukta.
İsyancılar zarar verirler.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Hadi bakalım.
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir.
Bir de borçlu çıktık kıza. Pizza borcumuz var.
Dur!
Bayım, bayım.
Ah, tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben?
Galiba şuradan aradan kaykılacağız. Hop.
Şurada duruyordu.
Oyun mekaniklerine alışmam biraz zamanımı alacak dostlar. Uncharted serisi oyunları sizleri böyle aksiyona doyurur dostlar, onu söyleyeyim. Gerçekten çok keyifli, akıcı bir aksiyonu vardır. Ama zorluk seviyesine göre bazen çatışma sekansları sizi çileden çıkarabilir.
Yazık zavallı.
Özellikle ezici crushing modda oyunu oynuyorsanız.
Tamam.
Galiba gitmemiz gereken yer şöyle kırmızı bir kapı, yanında bir varil var, sağında solunda ufak oymalar ve bir pencere.
Kırmızı kapı. Bu kadar mı?
Tamam.
Hiç yoktan iyidir.
Birinci bölüm, ayaklanma.
Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı.
The Insurgency. Şöyle etrafa ince ince bakınacağım. Belki toplanabilir bir şeyler vardır diyeceğim ama orası geldiğimiz yer muhtemelen. Ben ses kontrolünü yaparken o pazar gibi yerde bırakmıştım. Bu Ganesh mi acaba?
Şansınız varken gidin.
Burada olaylar var dostlar. Hop.
Ah, ben yanlış bir şey yapmadım. Aşağılık ajanlar. Ne?
Aşağılık ajan ha?
Yalan söylüyor. Hayır.
Olaya karışmayalım ya biz bence.
Yanlış adam aldınız, size yemin ederim. Kamyona yürü.
Abi nereye gitsek ablalar mablalar geçiyor ama bize izin vermez bunlar.
Baş üstüne.
Şöyle bir sağa sola bakacağım. Muhtemelen gitmemiz gereken yol arka taraf.
Buralarda bir şey var mı?
क्या कर रहा है? वहां नहीं, यहाँ इस तरफ, इस तरफ, यहाँ जाओ, यहाँ।
Yok.
मार देंगे तुझे, चल जल्दी जल्दी निकल।
Yine aynı yere çıkıp o aradan geçen insanların olduğu yerden biz de geçmeye çalışacağız galiba. Şuradan bakın. Zaten oyun tiyoyu veriyor ya. Oradan birileri geçip duruyor.
Hey yavaş ol. Bu ne acele böyle?
Ulan o kadar insan geçti. Bize gelince mi tuttun?
Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Lavuğun derdi başka.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Bizim karakteri mıncıklayacak.
Hey. Nerede oturuyorsun?
Hadi herif. Gamepad'le girerim senin kafana.
Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ağır haftada.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı. Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
Lavuk ya.
Şansları varmış ki biraz acelem var.
Şöyle sağda solda parlayan bir şeyler var mı diye bakıyorum. Toplanılabilir bir öğe varsa ıskalamayalım, alalım.
Kırmızı kapı.
Aha, gideceğimiz yer orası. Şu sağ taraftan arkalardan bir yerden gideceğiz muhtemelen. Şuralarla etkileşime geçebiliyor muyuz ya? Hoplama zıplama falan hiçbir şey yok mu? Bizi oyun başlarda çatışmaya sokacak gibi görünüyor. Ah, buradan geçeceğiz belli. Ama oradan geçmeden şöyle bir etrafıma bakacağım abi. Gerçi şu an etrafla bir etkileşime giremediğimiz için buralarda toplanılabilir bir öğe bıraktıklarını düşünmüyorum ben ya. Varsa da sonra ben kendim arka planda toplarım onları. Aha. Tamam, karakter şu an etkileşime geçti dostlar çevreyle. Bakın hoplayıp zıplıyoruz artık.
Sigara içme.
Bu ablamız daha önce söyledim mi hatırlamıyorum ama.
Sonra ne işe yarar?
Aha, bunları gizli saklı halledeceğiz galiba. Gizli saldırı. Hop. Silah milahı var mı?
Şuna da bir gizli saldırı yapalım.
İşte bu kadar.
Muhtemelen gizlilikte şu kadar adam öldür, bu kadar adam öldür gibisinden kupaları vardır bu oyunun. Kare yumruk atıyormuş. Tamam.
Gel bakalım dostum.
Gireceğimiz yer orası.
Vardiya bir saate bitiyor. Çok uykum var.
Uyu kamyonda istersen.
İstemem sağ ol. Bu sonuncusu muydu?
Abi burada bunlarla olaya girecek miyim, girmeyecek miyim? Onu anlayamadım ben şu an.
Bu gece gidiyor muyuz?
Keşke. Bunlardan bıktım.
Hayır. Asav bir hafta diyor.
Bu boktan yerde bir hafta daha öyle mi?
Amacımızı unutma kardeşim.
Aha.
Hindistan cevizli araktan kaldı mı?
Olabilir. Karşılığında ne vereceksin?
Sonsuz minnetimi.
Öyle olmaz.
Hem sen o arak şişesini nereden buldun?
Şunun olayını bir anlayalım dostlar. Bu nasıl bir şey?
Şu sokağın aşağısındaki adamın büyük bir zulası varmış.
Başka var mıdır?
Neye basılı tutayım abi?
Sadece iki şişe almıştım.
Pekala.
Heh, tamam.
Sonra bir uğrayacağım.
Ah, olamaz. Tam sırasıydı.
Ulan. İlginç bir kapı açma olayı koymuşlar. Tam mantığını anlamadım ama bir iki tane açarsak anlarız dostlar.
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Çatı katı mı dedi? Rooftop. O telefona mesaja bakabiliyor muyum ben ya? Oku. Pink Lotus çatı. Lotus bir çiçek. Pembe lotus. Çiçek türü.
Gerçek bir savaş.
Diyebiliyorum. RPG oyunlarından falan.
Ama stratejik önemi büyük. İyi iş çıkar. Hiç değilse tuvalet ve temiz su var değil mi? Buranın suyu beni kaç kere hasta etti, haberin var mı? Bugünlerde geçecek. Ne kadar çabuk o kadar iyi.
Şimdi iki tarafa da yol gidiyor gibi görünüyor. İki tarafta aynı yere çıkıyordur muhtemelen. Bunlar çünkü Uncharted oyunları tam bir açık dünya oyunu değil. Böyle lineer, size hafif de bir serbestlik sunan yapıda oyunlar. Şimdi oraya da gidiyor. Şuradan yukarı da çıkıyor galiba. Yok. O diğer taraf başka bir yol mu acaba?
Dostlar burası çatıya doğru çıkıyor. O yüzden ben şöyle şu tarafa doğru bir gitmek istiyorum açıkçası. Şuradan bir geçiş varsa önce bir bunu kullanalım biz. Ya ben buraya niye böyle gittim ki abi? Şuradan geçişten bahsediyorum. Belki burada toplanılabilir bir şeyler vardır. Ha, burası direkt çatıya çıkıyormuş abi. Öbür yıkık taraf nereye gidiyor o zaman? Kesin orada bir şey kaçırdık.
Bu küçük operasyonlardan biri.
Dostlar kesin arkada bir şey kaçırdık. Bakın burada tekrar oraya dönemeyiz.
Hatta zamana ihtiyacımız var.
Burası bir checkpoint noktası.
Beni iyi anlıyor ki.
Onun da değişmesi yakındı.
Aa. Abi aynıymış be.
Haftalardır buradayız. Ne zaman gideceğiz?
Allah.
Önce burayı temizleyeceğim. Ne yapsak kârdır. Fazla görünmesek iyi olur. Çünkü ordunun her yanı.
Ya hak diyorum ya, bunlar nedir abi?
Bir şeyleri kalmadı ki.
Yakında dostum, yakında.
Neyse Allah'tan ortalama zorluktayız da böyle saçma sapan şeylerle karşılaşmadık ya. Hemen anında aksiyona girmedik. Silahımız yok, bir şeyimiz yok. Bu oyunda size tavsiyem gidebildiğiniz kadar gizlilikle gitmeye çalışın dostlar. Çünkü bunları ayıktırdığınız zaman bu oyunun bu bir handikapıdır.
Başka yok mu? Hayır mı?
Normalde 5 düşmanı öldürüp ilerleyebiliyorken bunlar sizi fark ettiği anda 20-25 düşman öldürmek zorunda kalıyorsunuz. Farazi konuştum bu arada. Onu söyleyeyim. Ama gerçekten oyununuzun süresini bayağı uzatıyor. Bunu bilin. Abi bir el fenerimiz bir şeyimiz yok mu be? Orası kapkaranlık bir yer. Karşımdan da ışık vuruyor şimdi benim. Ben oraya nasıl ayıkacağım? Hı? Dead end mi? Yukarısı da yok. Tamam. Şuralardan bir yerden bir açıklık bulup tavana çıkmak.
Burada ne varmış?
Burada ne varmış? Burada ne varmış dediğine göre bir şey var mı?
Tamamen silip süpürmüşler.
Abla o zaman niye burada ne varmış diyorsun, bizi şey yapıyorsun ya. Allah Allah. Tamam. Aha da yolumuz burasıymış dostlar.
Tamamdır.
Bulduk.
Çatıya çıkmalıyım.
Çatıya da çıktık bu sayede. Biraz uğraştırdı ama söylediğim gibi oyunu daha önce oynamadığım için ben de sizlerle birlikte deneyimliyorum ve keşfediyorum. Ne oluyor lan? Uçak mı o?
Aman tanrım.
Harbi aman tanrım ya.
Hint ordusunun hiç şakası yok.
Vay be. Pembe Lotus. Şu dostlar bakın gördünüz mü? Muhtemelen o. Tamam, şu çatıyı bir bakalım. Bir gezelim. Çatıya bir bakmış oluruz bu arada da. Toplanılabilir bir şey var mı? Orada bir merdiven falan var. Büyük bir ihtimalle o merdiven üzerinden gideceğiz biz. Çünkü burayla etkileşim kesildi dostlar. Yine karakter böyle bir şeye girdi. Hoplayıp zıplayamıyoruz hiçbir şekilde. Biz senaryo üzerinden akacağız. Orası belli oldu. Pink Lotus da mekan mıymış?
Pink Lotus. Beklediğim gibi çıkmadı ama.
Bir yerde sokacak bizi aksiyonu ama. Vardiya değişmiş. Çatıyı unut.
Göre en az iki hedef var. Biri depo, diğeri de... Yanlış yerdesiniz küçük hanım.
Abi var ya. Hah, tamam, yuvarlakla kaçıyoruz dostlar. Hop. Hop. Bir dakika ya. Ya yuvarlanarak kaçmak nedir ben onu anlamadım ya.
Şimdi elime düştün.
Counter falan yok mu bu oyunda? İlginç. Aha.
Geciktim Fraser. Seni görmek de güzel.
Hay anasını. İlk 2000
Uçan tekme falan atamıyor muyuz şunlara? Oo vallahi atıyormuş. Koşarak gidersek atıyormuş. Hop. Şu ablaya bir yardım. Oo. Bu arada kadının şeyler çok akıcı. Acayip hareketler yapıyor. Ben tek bir tuşa basıyorum.
Ne yapıyorsun sen? Profesyonelsin sanıyordum.
Sakinleş biraz. Uzun yaşarsın.
Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Savaş narası atan bir deli daha.
Hayır, onu tanımıyorsun. Saat başı planlarını değiştiriyor. Gereksiz yere risk almamalıyız.
Biz mi? Şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim. Payını istiyorsan benim kuralımla oynayacaksın. Anlaştık değil mi?
Fena posta koydu yalnız bizim abla.
Sakallı olan Asaf. İşte böyle.
Asaf ha?
Ha.
Baş kötümüzü de görmüş olduk bu
Yakışıklı.
Herif psikopatın teki.
arada.
Kimse mükemmel değil.
Muhtemelen budur baş kötümüz.
Üst neresi peki?
En üst kat, balkon.
Pekala. İş başına.
Hadi bakalım.
Bir sokak rotası belirledim.
Ve dostlar, buraya bölüm sonu diyoruz.
Tam artık bilmiyorum.
İçeri sızarken burada da bir fotoğraf çekilecek alan varmış.
Sen ne düşünüyorsun? Bir şeyler düşünecek.
Onu da fotoğrafını çektikten sonra dostlar şöyle bir de bakalım hatta fotoğrafa. Bölüm sonu. Macera devam edecek. Sonraki bölümde görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ve eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın dostlar.